Arkadaşlar, e, bugün size e, Samsung cihazlarda E F T S U ile root nasıl yapılır onu anlatacağım. E, öncelikle arkadaşlar cihazımız Wi-Fi'ye bağlı oluyor bu şekilde. Cihazımızı Wi-Fi'ye bağlayalım. Ardından cihazımızın ayarlarına girelim. Ardından telefon hakkında, ardından yazılım bilgileri, yapım numarası yazan yere hızlı hızlı yedi kere tıklayalım. Geliştirici olduktan sonra geri gelelim. Geliştirici seçeneklerine girip buradan, e, O E M kilit açmayı açalım. Ardından U S B hata ayıklamayı, e, açalım. U S B hata ayıklamayı açalım. E, şimdi arkadaşlar buradaki, e, O E M kilit açma, e, Samsung'un eski cihazlarında sadece O E M kilidi sağa çektiğimiz zaman, e, sorun olmuyordu. E, direktmen root işlemine geçebiliyorduk. Fakat yeni iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir cihazlarında çıkan Samsung cihazlarında O E M kilidini açtıktan sonra, e, burası bootloader kilidi için ayrıyetten, e, size kanalımda bulunan, e, bu videoyu, e, izlemenizi tavsiye ederim. Burada bakın arkadaşlar, Samsung Bootloader Unlock Türkçe basit anlatım diye burada, e, bootloader kilidinin nasıl açıldığını anlattım. Dediğim gibi iki bin on dokuz, iki bin yirmi, iki bin yirmi bir cihazlarda, e, bootloader kilidi, e, bazı cihazlarda açılması gerekiyor. Yani iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, e, özellikle iki bin yirmi bir kesin olarak olması gerekiyor, açılması gerekiyor. E, bu bootloader kilidini açtıktan sonra gördüğünüz gibi bootloader kilidi zaten açıldı yazacak arkadaşlar. Bu videoyu da izlerseniz zaten anlarsınız. Dediğim gibi her Samsung cihazında bu yok. A serilerinde, S serilerinde, e, dediğim gibi ama iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, iki bin on dokuzun sonlarına doğru çıkan Samsung cihazların çoğunda var. E, eğer cihazınız daha eski ise, e, buradaki sadece O E M kilidini açmanız yeterli. Bu konuyu geçtikten sonra arkadaşlar, e, buradan cihazımızı, e, geliştirici seçeneklerini açtık. O E M kilidini açtık. Bilgisayara bağlayacağız cihazımızı. Buradan da gerekli izinleri vermemiz gerekiyor. Daha önce ben verdiğim için büyük ihtimal çıkmayacak. Sizde çıkabilir. Buradaki, e, izin geldiği zaman tik koyup izin verin. E, ardından arkadaşlar, e, E F T S U sitesine gireceğiz. Buradan e, E F T S U yazın. Enter deyin. Gördüğünüz gibi ilk başta çıkar. E F T S U tıklayın. Ee, arkadaşlar burada şu ortadaki yeşile tıklayıp e, E F T S U e, ben daha önce indirmiştim. Flash'ını indireceğiz. Yani e, dosyayı, flashlama dosyasını e, indireceğiz. Ardından arkadaşlar burada search yazan yere e, cihazın cihazı gene tekrar elimize alacağız. Cihazın arama yerinden arkadaşlar yıldız kare bir iki üç dört kare tıkladık. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar şurada A P yazan kısmı buraya yazacağız. A iki yüz beş F X X S dokuz B T L bir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada dosyamız varmış. Bazen burada bu dosya mesela atıyorum B T L iki olabilir. Bunu yükleyebilirsiniz. B T L üç olabilir. Yani bazı dosyalar e, şu sondaki harfler, şu iki üç harf uyuyorsa e, bunlar e, aylık güncellemelerde değişir. Şu iki üç harf uyuyorsa yükleme yaparsanız çoğu cihazda sorun olmaz. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Dosyamız indikten sonra tümünü göster deyip dosyamızın inmesini bekliyoruz. Dosyamız inene kadar arkadaşlar buradaki önemli bir kısım da e, burada driver sorunu yaşayabilirsiniz. Bunu her e, videomda anlatıyorum. Gene anlatacağım. E, buradan tıklıyoruz. Buraya Chimera, Chimera Tool yazıp tıklıyoruz. Download, Chimera Tool Download diyoruz. Ben daha önce indirmiştim. Tekrar indirmek istemiyorum. E, Download Chimera Tool'a basıyorsunuz, indiriyorsunuz ve full kuruyorsunuz arkadaşlar. Full. Full kuruyorsunuz. Kurduktan sonra driver sorunu yaşamazsınız. Gördüğünüz gibi dosyamız indi. Bakın A P ile aynı olacak. Ee, dediğim gibi burada üç dört rakam bazen değişik oluyor. Ee, onlarda da e, çok sorun olmuyor. Yükleyince e, cihaz rootlu açılmış oluyor. E, burada e, E F T S U sitesinde arkadaşlar e, Android e, sürümlerinin çoğu var ama Android on bir için buradaki root dosyalarını kullanmayın. Özellikle söylüyorum, Android on bir için root dosyalarını kullanmayın. Çünkü Android on bir root dosyaları çalışmıyor. Yani fake gibi bir şey. E, yüklediğinizde cihaz rootlu gözükmüyor. Bilginiz olsun. Buradan klasörde göster diyoruz. Ardından bunu kes yapıp masa üstüne alalım arkadaşlar. Karışıklık olmasın diye alıyorum ben.
Buraya masa üstüne aldık. Ben dediğim gibi daha önceden e, buradan E F T S U Flash bunu indirmiştim. E, bende hazır vardı. Sizde yoktur. İndirin buraya basıp. Ardından E F T S U yazıyorum. Gördüğünüz gibi bende burada var. Tıklıyorum. Açılmasını bekliyorum. Evet diyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Select File kısmından dosyamızı seçeceğiz. Masa üstünü gösteriyorum. Bu Select File kısmından bu inen dosyamızı seçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada. Şimdi buradaki önemli bir kısım, cihazımızı download moda alacağız arkadaşlar. Download moda. E, download modu almayı da gene ben e, kanalımda anlattım. Tekrar buradan göstereyim arkadaşlar. Samsung e, download moda alma, hem manuel alma hem de kodla almayı burada anlattım. E, bu videomu da izleyerek gene kanalımdan bakabilirsiniz. Şimdi ben burada tekrardan download modu alacağım arkadaşlar. Göstereceğim size. Elle alacağım. Ee, buradan kapatıyorum cihazı. Cihazımız tamamen kapalı olacak. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir olay daha var. Onu da size söylüyorum. Ee, şimdi benim cihazımda ses kısma, ses açma ve power var. Bazı cihazlarda ses kısma, ses açma, power, Bixby var. Yani ses kısma, ses açma, Bixby tuşları var. Eğer Bixby tuşu varsa Bixby tuşuna basıyoruz. Sonra ses, yani şu şekilde oluyor. Burada oluyor genelde. Ses kısma, Bixby, power basarak kablomuzu takıyoruz. Download moda geçiyor cihaz. Eğer ki e, sadece ses kısma, ses açma, power varsa ses kısma, ses açma, power basarak şey e, ses kısma, ses açma basarak kablomuzu takıyoruz. Download moda geçiyor cihaz. Eski cihazlarda da arkadaşlar gene dediğim gibi ben burada anlatmıştım bu konuda e, download moda, recovery moda almayı. Ama tekrardan buradan gösteriyorum. Eski cihazlarda da arkadaşlar download moda almak için ses kısma, power ve home tuşudur. Home tuşuna basılı bu şekilde tutarsanız e, veyahut da kabloyu bağlarsanız home tuşuna basılı tutup download moda girecektir. Şimdi benim cihazım A serisi bir cihaz. E, ses kısmı ve ses açma var. E, bir de power var. Başka tuş yok. Bu şekilde alıyorum. Ses kısma, ses açma basılı tutuyorum. Bu şekilde arkadaşlar basılı tutuyorum ve kablomu bağlıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir menü gelecek. Elimizi çekiyoruz bu menü geldikten sonra. Burada bir kere daha e, ses açmaya basmamız gerekiyor tam download moda girmesi için. Şurada köşede de yazılar çıkacak. Bir kere bastık. Evet. Gördüğünüz gibi burada yazılar çıktı. Tam download moda geçti. Arkadaşlar burada e, Model kodu e, ve şurada yazılanlara dikkat etmeniz gerekiyor. F R P lock off, O E M lock off. Bunlardan biri on olursa veyahut da şurada checking state değil de prenormal yazarsa arkadaşlar o zaman e, cihaza root yapamazsınız, engeller. E, bu prenormal yazısı bazı cihazlarda çıkar. O prenormal yazısını da Wi-Fi'ye bağladığınız zaman, e, YouTube'dan üç beş dakika video izlediğiniz zaman bu prenormal yazısı tekrar download modu alınca kalkar. Burada e, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an her şey hazır. Ardından e, burada flash tuşumuz var. Gördüğünüz gibi. Flash tuşuna bastığımız anda yükleme yapacak. Yükleme yaptıktan sonra arkadaşlar recovery moda girmemiz gerekiyor. Eğer recovery moda girip format atmazsak e, çoğu cihazda böyle. Bazıları da format atılmadan açılıyor ama eski cihazlar genelde. Ama e, genel olarak recovery moda girip format atmamız gerekiyor. E, o yüzden de şimdi ben size hiç beklemeden zaman kaybı olmasın diye ses açmaya basılı tutuyorum. Ses açmaya basılı tutuyorum ve e, flash'a bastığım anda dosyanın yüklenmesi bitmesine yakın power'a basacağım. Yani zaman kaybı olmasın diye direkt ben cihazı recovery moda alacağım. Format atacağım. Bastım. Bekliyorum yüklenmesini cihazın. Buradan takip edebilirsiniz. Elimde ses açmada yüklemeyi buradan da takip ediyoruz. Şu an ben power'a bastım. Yüklemeyi gördükten sonra bitmek üzereyken power'a bastım. Şu kırmızı yazılarda root olduğuna dahildir. Arkadaşlar ses açma ve power'a basılı tutuyorum burada. Cihazımı recovery moda zorluyorum. Recovery moda girmesine zorluyorum yani. Gördüğünüz gibi hiç zaman kaybetmedim. Öbür türlü devamlı cihaz kendini reset atıp sonradan bu menüye geliyordu. Ama ben zaman kaybetmedim. Hemen buradan arkadaşlar gidiyoruz. Wipe Data Factory Reset tıklıyoruz. Factory Data, Data Reset yaptık. Ses tuşlarıyla aşağı kadar gelip ses kısmı ses açma tuşları burada işlev görür. Ses kısmı ses açma tuşlarıyla gelip sonra Power'la onay veriyoruz. Wipe Cache yapıyoruz şimdi de. Power'la onay verdim. Yes'e getiriyorum. Power'la onay verdim. Ardından Reboot System Now deyip cihazın açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. E, root olayımız budur. E, A serilerinde, S serilerinde iki bin yirmi iki bin yirmi bir yeni çıkan cihazlarda arkadaşlar e, açıldıktan sonra cihazımızı hemen Wi-Fi'ye bağlı şekilde kuracağız. Wi-Fi'ye bağlı şekilde kurduktan sonra e, root yapılan cihaz da çok önemlidir. Eğer Wi-Fi'ye bağlı şekilde kurmazsanız O E M kilidi açılmaz. Açılmadığı zaman da cihazı yeniden başlattığınız zaman cihaz çöker. O yüzden Wi-Fi'ye bağlı şekilde kurun. Tekrar e, ilk başta anlattığım gibi U S B hata ayıklamayı, O E M kilidini açın. Bunları yaptıktan sonra cihaz açık, U S B hata ayıklaması her şey açık olacak. Cihazda root gözükmeyebilir dediğim gibi iki bin yirmi iki bin yirmi bir modellerde özellikle.
E, cihazımızı kabloyla bağlıyoruz. Buradaki tuş da şu Reboot A D B e, Device Root Mode dediği Recovery Mode da cihazın root'unu aktif ediyor arkadaşlar. Buna tıkladığımız zaman cihaz bir kere kendini yeniden başlatıyor ve root'u aktif etmiş oluyor. Siz e, gene dediğim gibi e, root'u aktif ettikten sonra gene kanalımda arkadaşlar e, burada e, Android cihazlarda root kontrol etme diye bir videom var. O videodan da e, bakıp e, root kontrolünü gerçekleştirebilirsiniz. E, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. E, yorumlarda takıldığınız yerlerde e, yorum yapabilirsiniz, sorabilirsiniz. E, açıklama kısmında gerekli açıklamaları e, yapmaya gayret göstereceğim. Yorumlara da gerekli cevapları vereceğim. E,